Canım da bayağı bir hamburger çekmişti ya. Kolay gelsin. Ben bir tane hamburger alacaktım.
Merhaba, tabii ki de efendim.
Enes, Enes, Enes.
Ha? Ha? Ne oluyor be?
Kız bebek Sonic'le bebek Sonic kaza geçirdi. Yoğun bakımdalar, durumları kritik.
Ne? Sen ne diyorsun?
Çabuk, çabuk, çabuk.
Ha? Ne, gerçek mi?
Çabuk gitmemiz gerek. Hı hı.
Ha, tamam tamam. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Çabuk, ben seni takip ediyorum.
Hastaneye, hastaneye çabuk beni takip et.
Tamam tamam yürü. Olamaz. Olamaz. Ne oldu acaba? Olamaz. Bence oradan değil. Yanlış yönden gidiyorum. Burada daha kısa. Eyvah. Umarım başlarına kötü bir şey gelmemiştir. Yoğun bakımda mı? Bebek Sonic de kız bebek Sonic. Acil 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 inmem gerek. Umarım kötü bir şey olmaz. Ah bir dakika. Bu ne, yorum gelmiş. Enes abi, Berce abla benim yorumu çıkar, sen çıkarmıyorsun. Üzgün üzgün kalp kalp koymuş. User meyu. Tamam çıkarttım, merak etmeyin arkadaşlar. Acil ama şu an bir durum var.
Hadi hadi. Çabuk olmalıyız.
Hastanede yoğun bakımdaymış bebek Sonic'ler. Olamaz. Herkes de burada. Ne oluyor burada?
Enes hoş geldin. Kız bebek Sonic de bebek Sonic kaza geçirmiş.
Ha, ne yapalım Berce, ne yapacağız? Yapabileceğimiz bir şey var mı?
<laughs> Neredeler?
Hayır, maalesef yoğun bakımdalar şu an, sakin olun.
Evet Enes amca hoş geldin.
Hoş buldum. Doktor bir şey yapabiliyor mu?
Kardeşim Enes amca doktor hiçbir şey yapamıyor. Bilmiyormuş, kalpleri küçük gelmiş.
<laughs> Enes yardım et lütfen.
Olamaz. Nasıl yardım edeceğim? Ben doktor değilim ki. Arkadaşlar ne yapabilirim? Yorumlarda yazın. Ya bir dakika, kahramanlık yapmam sırası geldi gibi düşünüyorum şu an. Bir dakika, içeri giriyorum ben.
Enes amca kardeşim girme girme yoğun bakım.
Gireceğim. Bir dakika. Hadi bakayım, girdim içeri. Gelme sen Berce. Doktor, doktor.
Enes tam zamanlı geldin ya. Sana ihtiyacım var. Ben bunların kalpleri birisinin büyük birisinin küçük tam sığmıyor.
Neden neden?
Çünkü kalplerin damarları sıkabilir. İkisine değişmem gerek.
Olamaz. Nasıl yapacağız? Bebek Sonic canım dostum. Kız bebek Sonic. Olamaz. Ne yapacağım?
Enes ben yapamıyorum ya. Ben bırakıyorum, istifa ediyorum.
Dur ben yaparım. Geçin şuradan. Sen gibi doktorum ben var ya.
Eşyaları al sana vereyim o zaman bari.
Hah, tamam sağ ol. Şunları alayım. Yapmam gerek. Arkadaşlar bu bana kaldı. Umarım yapabilirim. Bilmiyorum ama nasıl yapacağımı. <laughs> Bir dakika, şunu kullanayım. Bu galiba iyileştirebilen bir şey. Hadi bebek Sonic hadi. Kalbini değiştirmem gerek. Nasıl yapacağım bilmiyorum ki ya. Bunu nasıl yapacağım ya? Olamaz olamaz. Kız bebek Sonic seninkini değiştirmeye çalışsam olmaz mı?
Enes yapabiliyor musun?
Doktor beni bıraktı tek başıma. Yapamıyorum tabii ki de. Ne yapacağım?
Enes amca kardeşim, kardeşim ben de geliyorum ben de.
Siz ne yapacaksınız?
Enes amca ben yaparım.
Berce ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ben hiç bilmiyorum.
Eh, Enes benim bir fikrim var. Bende büyüler var. Eğer büyüleri kullanırsak göbeklerin içine girebiliriz, midelerine.
Nasıl? Nasıl? Gerçek mi? Gerçekten mi?
Evet evet Berce abla hepimizin üstüne bir anda at, gelin gelin birleşek.
Evet gerçekten.
O zaman gelin buraya gelin. İlk bebek Sonic'e girelim. İlk bebek Sonic'e girelim. Gelin. Çabuk. Berce burada at. Tamam, dikkat et ama atarken.
Tamam. Tamam atıyorum hadi.
Ee, gözlerimi kapattım.
Üç, iki, bir.
Tamam. Aa! Berca galiba ikisinin işe yaradı. Şu an içerideyiz. Tamam. Helal olsun.
Evet girdik.
Valla hadi bebek seni kardeşimi kurtaralım.
Bir dakika, kurtarmadan önce bu dişler gerçekten böyle sararmış mı? Bu ne yiyor? Neden fırçalamıyor ya?
Enes amca ağzı hep pis kokuyordu bebek senin, demek bundanmış.
Ey, baya baya kötü.
İğrenç.
Sen dişlerini fırçalıyor musun Berca?
Ben her gün fırçalıyorum. Günde iki üç defa hem de.
Ben de ben de günde bir kere fırçalarım.
Ben de çok fırçalamam ama fırçalamamız gerek ya. Sizin gibi fırçalamam gerek benim de. Çünkü çok önemli. Çürüyebilir dişlerimiz. Neyse hadi gelin bebek Sonic'i kurtaralım şimdi. Kalbini malbini.
Ben atlıyorum atladım. Ana.
Öldü. Berce sıra sende.
Ben de atlıyorum.
Hadi bakalım. Drop.
Aa!
Aha, kimse yapamıyor dropper'ı. Ben de deniyorum şöyle. Hop. Aha tekledim ben. Hey gelin ben tek attım. Berca nereye gidiyorsun? Ana.
Aa!
Ana. <laughs>
Ulan ben Enes amca kardeşim bunu yapamadım ya.
Yavaş bir şekilde gelmeye. Aha öldü. Aha öldü.
Ya üf.
<laughs> Kaç defa daha ölürsünüz? Çok zor. Aa, olamaz. Ciğerde canavarlar var. Örümcek bebek silahını çıkar.
Ya bıçak ve bir dakika kılıcım var Enes amca benim.
Tamam, kılıç da yeterli. Şunları öldürmemiz gerek. Olamaz, virüs kapmış galiba. Ciğerinde kötü bir şey var mı? Yok, temiz gibi gözüküyor şu an ciğeri. Sadece etrafı böyle kumus sumus bir şeyler olmuş. Berca ya, hileci Berca, gördüm seni ya.
<laughs> Geldim, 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 geldim.
Gördüm seni hileci.
<laughs>
Arkadaşlar yorumlarda hileci Berca yazın. Heh, şunları hallet.
Ben bunları haydi bakalım gelin buraya abisinin gülleri haydi bakalım.
<laughs> Abisinin güller diyor, boya bak. bir beş boyu var arkadaşlar. bir metre boyu var.
İzle şimdi beni izle bak neler yapıyorum seyret.
<laughs> Şuna bak. Tamam hadi yap yap. <laughs> Ne yapıyorsun? Hadi şunları da hallet. Bir dakika, buraya ciğer kalbi bulmalıyız. Kalp kalp. Kalp nerede? Burada değil galiba. Buradan bir tık daha aşağı. <gasps> Ay bura nere? Galiba aa mideye geldik. Ay bu ne lan, mideye bak. İğrenç.
Ee, bu ne? Leş gibi kokuyor.
Ay baya leş gibi de kokuyor harbiden ya.
Ee.
Her yerde yemek var. Bu bebek Sonic midesi her şeyle kaplı.
Enes amca sakın mide asitine dokunmayın ölürsünüz.
Mercan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Pis pis şeyleri yeni.
Hmm, bu et birazcık taze kalmış da onu yedim.
Aha öldü örümcek bebek.
Ulan öldüm ya. Ulan dikkat edin ya. Asit direkt sizi eritir Enes amca.
Tavuk bile var ya. Hadi Berca sıra sende.
Enes amca geldim ha ana.
<laughs> Deniyorum.
<laughs> Tamam.
Şuradaki kurabiyeleri kıralım. Geliyorum.
Tamam gel. Onlar yemek işte. Pis pis her yer pis ya. Of. Bu çocuk var ya, hiç ne midesi temiz ne kendisi temiz. Anam anam anam. Anam nerede? Aa iyi, yakın.
Ay, iyi misiniz?
Burada doğdum. İyiyim iyiyim. Asit bayağı eritiyor bildiğin. Berca dikkat et. Aha. Berca da gitti.
Ay!
Şu yemeği kırmazsak hepimiz gideceğiz galiba. Heh, şu yemeği kırmamız gerekmiş. Ha örümcek bebek çok iyi, çok iyi fikir. Vallahi çok iyi fikir. Helal olsun sana. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Geldim örümcek bebek, yakınım sana. Anam hop buradan böyle. Buradan böyle. Of. Buradan böyle, buradan böyle. Anam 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 anam. Sakin ol. Bu mide asidi var ya, hepimizi yok eder. Hop buradan böyle. Vallahi Enes Arslan Pro. Bebek Sonic kardeşimi kurtarmam gerek. Sonra kız bebek Sonic'i kurtaracağız. Bakalım. Şimdi burası neresi? Ay bura kaka çukuru değildir inşallah. Kakaya geldik. Ay.
Ay! Ulan bu çocuk poposunu da temizlemiyor galiba. Her yerde kakalar var. Ay, küçük küçük örümcekler var. Aa, yardım et örümcek bebek.
Enes amca bir dakika kardeşim geleceğim, bir dakika bekle.
Anam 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 anam. Ay gidin pis örümcekler. Berca, örümcek bebek, yardımınız lazım.
Geldim.
Berca, örümcekler var orada.
Ee, e, bu ne be?
Evet, çok kötü örümcekler var. Dikkat et, seni yemesinler. Ay, burada bir aa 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 sana niye saldırmıyor?
Aa, küçük örümcekler.
Örümcek bebek şunları hallet.
<laughs>
Lan Enes amca seni saldırıyor lan bunlar.
Evet, yardım etsenize. Ay lan gitsenize peşimden.
Ay!
Öldür şunları örümcek bebek.
Lan bir dakika vurulmuyor ki küçücük bir şey bunlar lan.
Tamam, ben kaçıyorum. Oh, aa, burada da var. Aa, anam anam, bunlar da çok varmış. Anam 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 anam.
Evet.
Siz de mi ısırıyor? Aa, aa, yardım yardım yardım. Şu ay o ya ay şunları alın. Ağları kır örümcek bebek. Aa, Berce beni öldüreceksin. Aa, ay ah oh oh.
Ay pardon pardon öldürüyorum.
Oh. Tamam.
Al sana, al sana, al sana.
Aa, burada yine varlar.
Lan Enes amca kaç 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 bunlardan çok var lan bunlar bilmiyor lan.
Örümcek bebek tamam, kaç bunlardan kaç. Bunlar ölmeyecek gibi. Anam çok da varlar ya. Bu çocuğa kesinlikle bir tane kurt ilacı yazdırmamız gerek. Bunlar yoksa çıkmaz, kurt gibiler, örümcek ilacı ya da neyse. Anam oğlum bunlar nereden spamlanıyor? Gözükmüyorlar da. Bir anda geliyorlar. Ölmüyorlar da, bir dakika. Ölüyorlar mı? Ölmüyorlar valla. Şunları öl, öl vuramıyorum bile ya. Vurması çok zor. Ah kalp. Tamam, kalbe geldik. Şimdi kalbi bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kalbin şimdi tam noktasındaki kalbi bulmamız gerek ki bebek Sonic'i iyileştirebilelim. Bu kalp galiba bebek Sonic'e büyük müydü? Bir dakika, bir şey söyledi doktor. Kız bebek Sonic'e küçük müydü? Öyle bir şey dedi doktor. Şimdi kalbi bulup kız bebek Sonic'i değiştireceğiz. Buralara bakıyorum, buralara. Berca ber aa buldum.
Geldim.
Berca. Olamaz, açamıyorum. Bir dakika, sandığın yerini değişsem. Heh tamam.
Dur, bende kazma var. Aa tamam.
Gerek yok gerek yok, hallettim. Tamam, bu kalbi aldık. Hemen geri çıkalım çabuk. Örümcek bebek çabuk geri dön geri dön.
Nasıl nereden çıkacağız?
Tabii ki de tahmin ettiğin yerden çıkacağız örümcek bebek.
Ulan yeter lan siz gittiniz.
Ee, herkesin tahmin ettiği gibi arkadaşlar nereden çıkacağımızı bilmiyor, biliyorsunuz. Kaka, kaka yerinden çıkacağız. Hadi çıkalım. Iiii, iğrenç. İşte tamamdır, ilk kalbi aldık. Şimdi bu kalp e, bayağı bir pisti bebek Sonic'in midesi falan değil mi?
Eyvallah kardeşim Enes amca bayağı pisti ya.
Evet evet.
Leş gibi koktum resmen.
Tamam. Şimdi kız bebek Sonic'inkine girelim. Şu kapıyı da kapatın. Hazırsanız gelin girelim. Ben hazırım çünkü. Şimdi bu kalbi kız bebek Sonic'inkiyle değiştireceğiz ve sonrasında diğer kalbi de bebek Sonic'e takacağız. Ha bir dakika kol. Lan bir dakika, yatağa gitti. Ne yaptı size?
Ben bir şey yapmadım ben bir şey yapmadım Enes amca.
Ulan sen yaptın. Durun şurada, kenarda durun. Hazır olunca Berca sen büyüyü at, tamam mı? Tamam mı? Hazır mısın Örümcek Bey?
Hazır Enes amca Bismillah.
Be- Berca dikkatli bir şekilde at. Tamam hadi bakalım.
Tamam hazırım. Atıyorum.
At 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 at.
Attım.
Aa, aa bir dakika, burada direkt kalbe geldik Berca. Nasıl oldu bu?
Enes amca hazırız, yürü yapalım şunu.
Vay süper.
Bir dakika, kalbi neden böyle? Kız bebek Sonic'in kalbinde sorun var Berca. Ne yapacağız? Sen biliyorsun sen kız bebek Sonic'i.
Aa, evet.
Sen tanıyorsun.
Kalbinde sorun vardı onun. Hastalığı var.
Bir dakika, kalbini iyileştirmemiz gerek. Yoksa bebek Sonic'le nasıl şey yapacağız, değiştireceğiz? Ah, şu kalbin üstüne bir çıkalım. Ne sorunu var hemen hızlı bir şekilde bakalım. Bir dakika, bize bu kan, kanlar dur. Bunlar kan galiba. Bunları durdurmamız gerek. Nasıl durduracağız? Anam bir dakika, şuradan şuradan çıkmaya çalışıyorum. Hop buradan buraya, tamam çıktım. Bakalım kalp nerede? Heh. Aa, kalbi çok kötü. Simsiyah Berca, bu olmaz. Bir dakika, bu kalbi çabuk düzeltelim. Bir şey var mı? Ha, sandık var şurada. Gel buraya örümcek bebek, yardım edin.
Ee, Enes amca ne yardım lazım ya, tamam geldik.
Gel Berca, gel sen de gel.
Geldim geldim.
Olamaz. Çabuk çabuk şu süngerlerden alın. Sen ne yapıyorsun?
Bir şey, bir şey yapmayayım.
Şuraları çabuk acil al örümcek bebek. Örümcek bebek al şunlardan. Evet. Herkes bir yeri kapatmaya çalışsın çabuk kalpte. Yoksa kimseyi değiştiremeyiz, düzeltemeyiz. Hemen şunu şöyle düzelt. Tamam. Birisini hallettim. Şimdi sıra diğerlerinde. Anam diğerleri yukarıdaymış ya. Bir dakika. Yukarıya nasıl çıkacağım? Ee, yukarıya en üste çıkmam gerek galiba. Of, buralar da çok zor ya. Çıkar, dışarı çıkması, pardon, içeri girmesi falan. Heh. Şunu da kapat. Bir dakika.
Ben de kapattım bir tanesini.
Tamam.
Ben de kapattım Enes amca bir tanesini, devam.
Tamam. Şimdi bir dakika, şu yanlarda kaldı. Heh, onlar da kapatmış örümcek bebek. Başka nerede? Tamam. Hepsi galiba şu an iyi. Tertemiz oldular. Başka yok değil mi akan bir yer? Yok. Evet. Tamam oldu galiba. Berce sandığa bir bakalım sana zahmet ya. Heh, düzelmiş.
Bakalım.
Tamam. Bu kız bebek Sonic'in kalbi.
Oley.
Bu da bebek Sonic'in kalbi. Tamam. Değiştirdim şu an. Hadi gidip diğerini de bebek Sonic'e takalım ve sonunda onları kurtaralım. Şu an bir sorun yok gibi. Hadi gelin çabuk. Oh, tamamdır. Kalpleri iyileştirdik galiba. Diğer kalbi de taktık. Diğer kalbi de taktık. Eksik bir şey kalmadı değil mi?
Enes amca kardeşim bizim kalbini taktık taktık.
Taktık mı? Tamam, onu takmadık. Aa, bir dakika, o kalp nerede?
Onu taktık Enes amca kardeşim, beni dinle, takıldı.
Taktık.
Tamam.
Evet taktık.
Şimdi ne yapacağız? Bekleyeceğiz galiba. Tamam, dışarı çıkalım. Onlar umarım iyileşir. Bir de doktor çağıralım buraya. Baksın, gözetlesin.
Ulan ben bu kapıyı var ya.
Gel gel dışarı çık.
Enes amca ne oldu? Nasıl geçti?
İyi. Vallahi kalplerin yerlerini değiştirdik. Kalpler sığmıyor diye.
Vay amcam benim canım amcam, helal olsun sana.
Sağ olun, sağ olun. Ulan, ulan umarım arkadaşlar iyileşirler şu an. Ben elimden geleni yaptım. Ben doktor değilim sonuçta. Bir tane doktor çağıralım buraya, onları gözetlesin. Ee, arkadaşlar sizin dualarınıza ihtiyacımız var. Her like bir dua olsun. Her abone de beş dua olsun arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Videolarım nereye kaybolmuş olabilir ki? Hmm. Galiba nereye gittiklerini biliyorum. O zaman araştırmaya başlayalım. Arama yerinin yanındaki mikrofona basacağım ve oraya Enes Arslan diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakalım şimdi sen de dene. Sizleri çok seviyorum. Yanına çıkan videoları lütfen tıklayın. Hoşçakalın. Bay bay.